Fabrikasyon birebir uçları muhteşem bir şekilde. İstersen biraz daha hızlandır. Evet. Harika bir uç yapısı var. Kesinlikle hata yoktur. Makinemiz saatte yetmiş R P M'e kadar çıkıyor. Bir tane bile uç boşluğu ya da döküklüğü yoktur. Kesinlikle dip boşluğu yoktur. Bir tanesinde ise hepsi aynı ayardadır. Biriyle biri arasında hiçbir fark yoktur arkadaşlar. Bakın tek bir tane bile uç boşluğu olan yok. Biraz hızlandır abi. Onda mı? Yok. Evet, ayarlarından makinemizi hızlandırabiliyoruz arkadaşlar şu anda. Bakın bir tane bile uç boşluğu ya da şey yoktur arkadaşlar. Evet.
Videolarımız öyle otuz saniyelik değil, dört dakikalık, beş dakikalık, on dakikalık videolar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, Mustafa Bey'in makinesi, ilk makinamız. Evet. Hayırlı uğurlu olsun Mustafa Bey'e şimdiden. Makaronlarımızın ucunda bazen arkadaşlar bozukluk olabiliyor. İçine almıyor. Ben buradan gösteriyorum. Olabilir. Bakın tütün geliyor aradan. Tütün geldiği zaman makaron içine düştüğü zaman ucu alttan kalktığı için içine girmeyebiliyor. Önemli olan dibi değil, dibinin aynı anda ucunun nasıl olduğudur. Hızlandırmamıza gerek var mı? İstiyor musun?
Makineyi kapatıyoruz şöyle.
Heh?
Şöyle bakın, makineyi kapatıyoruz şu an.
Kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz makineyi şöyle.
Nasıl kapatıyoruz? Evet arkadaşlar.
Bak makineyi kapatırken önce bunu şöyle yapıyoruz.
Makineyi kapatırken arkadaşlar ilk önce aynı anda tütünle beraber
Durdurduk.
durdurduk. Evet.
Şimdi abi makineyi yükseltme ayarları burada.
Vatana millete hayırlı olsun inşallah.